Eğer Erdoğan gerçekten e, halktan, vatandaşlardan ekonomik sorunların çözümü için katkı istiyorsa, fedakarlık istiyorsa öncelikle kendisinin ve kendisiyle beraber ülke yönetme iddiasında olanların örnek teşkil etmesi gerekiyor. Burada bir fedakarlıktan bahsetmiyorum. Olması gerekenden bahsetmeye çalışıyorum. Yani bu e, ee, israftan kaçınmak ya da itibardan tasarrufu olmaz diyerek harburu parmağı savunmak vazgeçmek fedakarlık anlamına gelmiyor. Normali bulmak anlamına geliyor. Dünyadan değişik vesilelerle özellikle sosyal medyada bunu görüyorsunuzdur. Hepimiz görüyoruz. Çünkü normal medya diye bilinen yerlerde bunlar yok. Dünyada bu işlerin nasıl yürüdüğü, ee, ülkeleri yönetenlerin masraflarının nasıl olduğu ve bunların nasıl denetlendiği konusunda çok e, çarpıcı örnekler var. Ama Türkiye e, bu anlamda baktığımız zaman ekonomik olarak birçok gerisinde olduğu ülkeye kıyasla çok ciddi bir şekilde kamu e, kaynaklarını e, müsrif bir şekilde harcayan bir ülke.